Sevdiğine sözü olan bir kilim dokur.
Biz işte Kocana dedik, babamın anasının adı Amş.
Kocana.
Bu Cerdünlerden. İsim aldı Yavuzluk'tan. Yavuzdu. Hatta fazla Yavuzdu.
Verdim sana, sevgimi verdim. Şu gönlümü kilim yaptım, yoluna serdim.
Arap aşiretleri oraya gelen göçebelerden vergi alırmış. Hova ismini verdikleri vergi. Bu Türkmenlerden alınmazmış. Türkmenlerden niye alınmazdı?
Vurdum kilime, anlıyor musun? Yetinmedim, türkü yaktım.
Çobanbey Yerel Meclisi'nin katkılarıyla çektiğimiz Türkmen Evleri Arşivleme ve Kayıt Projesi kapsamında Havahüyük köyündeyiz.
Dinliyor musun?
Türkmen motiflerinin en güzel örneklerini Havahüyük köyünde bu kilimlerde denk geldik. Ben de bunu kabul ettim. Bu aynalı çuvalı Muhammed emmi bana hediye etti değerli izleyenler.
Kilim kalbin aynasıdır, gönlün sesidir.
Evet değerli izleyenler, Kültür Elçisi programıyla Havahüyük köyündeyiz. Yanımda Ayşe teyze var, Hacı Ayşe. Bir de Muhammed emmi var, Hacı Muhammed emmi. Bir de Müslüm emmi var. Üç kardeşler. Bu teyzemiz yaklaşık 20-25 yaşlarında bunları işlemiş. Şu kilimi kendisi işlemiş, ince uzun olanı. Ondan sonra aynalı çuvallar dediğimiz, yani aynalı çuvallar eskiden yöremizde değerli izleyenler, şu şekilde açıyorum. Bunların içine tahıl koyarlardı, unluk koyarlardı, bulgur koyarlardı. İşte kışlık erzaklarını buna koyarlardı ki hem ömrü uzun olsun, yani sakladıkları tahılın ömrü uzun olsun, hem de yani şeklinden modelinden de vazgeçmemişler. Güzel modeller işlemişler. Yaklaşık 25-30 çeşit kilim ve aynalı çuval derledik sizler için. Ama bunları görünce geldik köye, çekelim dedik. Hemen dedik çekelim. Biz Havahüyük köyüne daha önce gelmiştik. Bugün dilerseniz Muhammed Emmi'den başlayayım. Muhammed Emmi, sen kendini bize bir tanıtır mısın? Kaç yaşındasın? Havahüyük'te mi doğdun? Ne işle uğraşırsın?
93 yaşındayım. Havahüyük'te doğdum. Burada okudum. Osmanlıca okudum.
Osmanlıca.
He, Osmanlıca, eski Türkçe.
Bilir misin okuma?
O, bu iyi bilirim ya. Osmanlıca iyi okurum. İyi yazarım. Efendime söyleyeyim, ondan sonra Kur'an okuduk. Hatta şimdi şu güneşe ayda bir hatmederim Kur'an.
Maşallah.
Yevmiyen okumalıyım.
90? Kaç yaşındasın?
93 yaşındayım.
93 yaşındasın.
Elhamdülillah.
Sen mi büyüksün, Ayşe teyzem büyük?
Yok, Ayşe teyzem benden 3 yaş büyük.
3 yaş büyük.
Evet, 94-95 yaşında oldu.
Şimdi Ayşe teyzeye döneceğim. Ayşe teyzem nasılsın?
İyiyim baba, elhamdülillah, çok şükür. Elhamdülillah.
Kaç yaşındasın Ayşe teyze?
Vallahi ne bileyim, aklıma gelmiyor.
90, sen 93, sen kendi senden kaç yaş büyük?
Benden bir yaş büyük, iki yaş büyük herhalde.
Sen 93, sen o da 95 yaşında.
He, işte böyle bir şey.
Ayşe teyze sen 95 yaşındaymışsın.
Ha, he.
Ayşe teyzemizin gözleri rahatsız. Gözlerinden engelli göremiyor.
Ameliyat ettik, necah etmedi o da.
Görmüyor mu şimdi hiç?
Görmüyor, hiç görmüyor. Hiç görmüyor.
Peki. Ayşe teyze burada şimdi önümde kilimler var. Aynalı çuvalların var. Sofraların var. Bunları sen işlemişsin.
He.
Ne zaman işledin? Kaç yaşındaydın bunları işlediğinde? Kaç günde işledin?
Vallahi ne bileyim aklıma gelmiyor. İhtiyar oldum, aklıma gelmiyor.
Yani kaç yaşlarındaydın? Ortalama 15-16 yaşlarında mıydın?
25-26 böyle.
Evet. Bunları nasıl işledin? Bunun yününü de sen ayırmışsın. Sen işlemişsin.
He.
Bu aynalı çuval var iki tane.
He, iki.
Beyazlı, kırmızılı, yeşilli.
He, bu iğneli.
Bunları kaç günde işledin her birini?
İğneli mi?
He.
İğneli şey işledi.
Ha, onu makineden mi işledin?
He.
Peki.
Bunları ben işledim.
Hangisini sen işledin? Bir tane şunun uzun var şu. Hele eline tut hele.
He, bunu gene.
Şu uzun ha.
He, işte bunları ben işledim.
Bu ne olacaktı?
Çuval olacaktı.
Hı.
Çuval. Takıl komuya.
Aynalı çuval olacaktı.
He.
Bu uzun kesmemişsin kendini niye?
Kıymadık kesmeye.
He, niye kıymadın?
He, kıymadık ki ne dedik, bundan yoksa dorgan bükülmüş çoktu.
He.
Bunu bükmedi, şey etmedik ki ne, sonra keserik diye.
Sonra kesersin diye.
He.
İyi ki de kesmemişsin. Bak günümüze kadar tertemiz kalmış. Değerli izleyenler, Türkmen motiflerinin en güzel örneklerini Havahüyük köyünde bu kilimlerde denk geldik. Birçok köyde çekimler yaptık. Ama şunlardaki desenin uyumuna, bu modellerin uyumuna, renklerin uyumu harika. Yani o dönemin bize yaşam biçimini anlatıyor. O dönemin bize kültürünü anlatıyor. Gördüğünüz gibi yani bizim Türkmenler daha ağırlık bu renkler kullanılırdı. Bordo renkler, kırmızı renkler, yeşil, beyaz, açık kırmızı, hafif turuncuyu da eklerler kilimlerin içine. Peki bu uzun aynalı çuval olacaktı. Kesmedin kendini. Bundan mesela şimdi bu uzun hemen hemen 3-5 metre var. Kaç tane çuval çıkar bundan?
Bundan her toptan ne 4 çuval çıkar.
Bu şu an 4 çuvallık mı?
He, her birisi 4 çuval.
Peki niye ince? Yani bunu ördüğün makinesi mi inceydi?
Ardına başka koyduk ardına.
He, ağ daha koyardın değil mi?
He, ardına ağ koyduk.
Hı.
Kendin de bunu da öğüne koyduk şöyle.
He, bu şekil olsun diye.
He.
He. Bir de şey var. Şimdi şurada hemen onu da çıkarayım. Burada güzel bir püsküllü Sofra mı var? Bu yer sofrası mı? Bu da ekmek sofrası mı? Bu yemek sofrası mıydı?
He, bu yemek sofrası.
Bu uzunca bir sofra. Acaba dedim bunu misafiriniz geldiğinde falan mı açardınız? Günlük hayatta da açar mıydınız?
Misafir gelince açardık.
Bu üzerine boncuklar koymuşsun. Bu boncuklar nedir?
İlvan, ilvan.
İlvan.
İlvan ederdik sofraya.
He.
He.
Bunlar boncuklar dikmişsin, böyle kabuklar dikmişsin. Püsküller yapmışsın kendine 4 tane.
Ha.
Bunu kaç günde işledin?
Bunu cülhe işledi.
Hı?
Cülhe.
Hangi cülhe işlettirdin? Bu değil, elindeki değil. Şu püsküllü sofrayı diyorum. Şunu şunu.
Sandı da.
Şu şu şu.
He.
Bunu da mı cülhe işledin?
He, bunları sen de cülhe işledi.
Kimdi cülhe? Hatırlıyor musun? İsim neydi?
Vallahi aklıma gelmiyor.
Günümüzde artık cülhacılık kalmadı. Kilim dokuyan kalmadı. İşte biz de bunları sizlere aktarmak için, sizlere bunları tanıtmak için dolaşıyoruz köylere, Türkmen kültürünü yansıtmak için. Kültür Elçisi adı altında bundan sonra sizlere yöremizin güzelliklerini tabii Çobanbey Yerel Meclisi'nin katkılarıyla çektiğimiz Türkmen Evleri Arşivleme ve Kayıt Projesi kapsamında Havahüyük köyündeyiz. Peki başka neler işledin? Kaç tane kilim yaptın daha önce yaptıklarından?
Yok, kilim mülüm yapmadık. Biz bu çuvalları da okuduk. Ondan geri de yolma yolardık, bilmem ne derdik. Etmedim, terk edim.
Niye?
İhtiyar oldum artık. He, terk edim.
Sen gelin de olmamışsın.
Yok.
Niye? Böyle mi iyi?
Veliye.
Ya 95 yaşındasın maşallah. Şimdi gelin olsaydın çocukların olurdu.
Yok baba yok, veliye.
He. Müslüman mi? Gel kaçma hele, gel geriye gel. Müslüman mi? Müslüman mi? Şuraya yanıma gel hele gel.
Duymuyor, kulağı duymuyor.
Müslüm emminin kulakları duymuyor. Ayşe dezemin gözü görmüyor.
Ellerini dövdürdü.
Muhammed emmim.
Bakma onun ellerini
Kim mi? Kim dövdüren? Ha dur. Dövümlerin çok güzel. Şu dövümleri de anlatayım. Kim dövdü bu dövümleri?
Ben de öldüm.
Sen kendi elinle mi yaptın?
He.
Nasıl yaptın ya? Hiç canın acımadı mı?
Ben de öldüm.
Niye dövdün yani? Güzel olayım diye mi?
Zar güzel olayım diye.
O zaman da böyledir.
He, o zamanın makyajı, süsü de bu muydu?
O zaman da. He.
He. Şimdiki aklın olsa yapar mıydın?
Tövbe, tövbe. İnni elime, inni elime almazdı.
Harammış çünkü.
He.
Peki hem çeneni işlemişsin hem ellerini işlemişsin, kendin yapmışsın. Böyle bu, peki bu çizdiğin modellerin bir ismi var mı, biliyor musun?
Ha.
Ne derlerdi mesela bu işlediğin motifin adına?
Ne bileyim, iğne mi derler, ne derler? İğne şu şey.
Aynalı dövüm mü?
He, iğneli de öndüler.
He, aynalı dövüm yapmışsın. Değişik figürler var, değişik simgeler var değerli izleyenler kollarında. Bir de şu elinde var, kolunda. Buradaki ilginç bir motif. Hem yakın planda çekeceğim. Var mı bir diyeceğin bize, bizden bir arzun var mı?
Yok.
Peki. Sağ olasın. Allah sana uzun ömürler versin.
Sağ ol, sağ ol.
Ne güzel bu kültürü, bu güzellikleri bizlere kadar getirmişsin, saklamışsın, kıymet vermişsin. Allah senden razı olsun diyeyim.
Sağ ol baba, sağ ol.
Peki. Sağ ol. Müslüm emmi, sen de bir tanıyak. Sen kaç yaşındasın? Sen Evli misin?
84.
Çocuk var mı?
He, evliyim elhamdülillah, 5 oğlan 5 kız.
Müslüm emmi de Ayşe teyzemin küçüğü. Muhammed emmi mi senden büyük?
Muhammed benden büyük.
Sen kaç yaşındasın?
Ben 84.
Maşallah. Allah uzun ömürler versin. Senin var mı böyle hünerlerin? Sen bir şeyler yapabilir misin?
Vallahi bilmem, varsa da aklıma iyi gelmiyor. Belki de var.
Yani ne yapabilirdin? Çüt sürerdin, ekin ekerdin. Başka bir şeyler mesela tahtadan bir şeyler oyar mıydın? Bir şey yapar mıydın? Başka bir hünerin var mıydı?
He?
Senin bir hünerin var mıydı ekinciliğin dışında?
Yok.
Türkü söyler miydin? Şiir okur muydun?
Yok.
Halay çeker misin? Dur bak.
Ben çölde yaşadım.
Çölde nasıl yaşadın? Niye yaşadın?
Bak dövünüm var. Bana Arap kızları vurdu.
O Arap kızlarından birini kandırdın mı yoksa almadın mı?
Arap kızları bizde, benden emmin oğlu Musa var. Bizi algaçırlardı. Bir de babamın anası vardı. Karı koca ana derdik.
Koca ana derdiniz.
Koca ana derdik. Biz çölde yaşadık.
Hangi çölde? Nerede? Rakka'da mı?
Küpter Kürdiye, Cibal Amele, o Irsafa'yı gördük. Irsafa'yı gördük. Böyle şeylerin üstü, tahtaların üstü şeyler kül olmuş. Böyle elimizi vurduk. Vurduk. Şu kül. Irsafa'da kimse yoktu. İnsanoğlu yoktu.
Davar mı?
Kuyuları vardı. Büyük ağza buradan şurada. Emmin oğlu Mısır'ı indirdiler. Ceren boynuzu çıkarttılar. Bir çuval.
Bir çuval ceren boynuzu çıkar.
He, bunlar dokurlardı.
Kaç davar vardı? Davarınız kaç taneydi çöle gittiğinizde?
Şöyle gittiğimizde 1000 tane koyunumuz vardı, 12 devemiz vardı, 2 de atımız vardı.
Maşallah. Bunları da orada çölde böyle çadırdan mı kalırdınız? Çadıra açar mıydınız?
Sonra buraya geldikten geri dokundu.
Kıl çadırdan mı kalırdınız?
Çadırda kalırdık, çadırda yaşardık. Yediğimiz şey, sarı yağdan bal.
Sarı yağdan bal da beslenirdiniz. Ekmek açma ekmekten beslenirdiniz.
Ekmek.
He. Sen mi giderdin? Başka ailecek mi giderdiniz? Anam baban gider.
Benden hemen olması uşak. Uşak ne tutacak? Bir iş tutmazdık.
Kim bakardı size orada? Yani ananız babanız bacılarınız gider miydi?
Araplarımız vardı, 2 çobanımız vardı, bir deve çobanımız vardı. Bir de eve öteye beri giderdi. Suyu Murat'tan deveden getirirlerdi. Tuluk olurdu, tuluk. Büyük, her deveye 4 tuluk yüklerlerdi. Bir gün giderdi, 2-3 gün kalırlardı. Yedikleri yağdan, sarı yağdan bal.
Peki siz gittiğinizde bir gitmeye kaç gün kalırdınız? Kaç ay kalırdınız?
6 ay kalırdık orada çay, güzün giderdik. Teşrine verlerdi. Yani onda bilmezdik teşrine. Güzün giderlerdi. Çay daha bundan bir ay sonra gelirdik.
Maşallah. 5-6 ay orada ailecek kalırdınız. Davarlarınızı, develerinizi yayardınız. 1000 tane davarı gütmek, beslemek kolay değil.
Peki onun sütünden, peynirinden, yağından satar mıydınız yoksa?
Satarlardı ya. Cebenci gelirdi Halep'ten. Gel peynir eder, el getirdi. Yününü onda bir tomur derdik. Bileyim ekmekini. Ben enemin oğlumuz da tomur derdik. Mişam'ın oğlu Muhammed da aklımda. Adı Muhammed. Kölelerle gelir şey toplarlar. Huva. Bizim Türkmenler almazlardı.
Huva. Türkmenlerden niye alınmazdı?
Etrafımızda şunun 50 tane, şunun 60 tane şekil şekil aşiretlerden vardı. Topladır iyi aklımda. Gel toplarlardı. Ben nenemin oğlu Musa mekine var. Tomur'da kaçardık. Bir de Hacı Uşan'dan var. İbrahim Ahmet'in uşakları. Ondan 6-7 tane Huba aldı onlardan.
Türkmenden niye almazdı peki? Türkmenden huva vergi gibi bir şey Arap aşiretlerinin, yani o çölün sahipleri veyahut da çölün sakinleri, Arap aşiretleri oraya gelen göçebelerden vergi alırmış. Huva ismini verdikleri vergi. Bu Türkmenlerden alınmazmış. Türkmenlerden niye alınmazdı?
Huva aldı. İbrahim Ahmet vardı. İmirze'den. O Mişham'ın oğlu Muhammed. İbrahim Ahmet dedi ya Ra'l Aliye. Dedi sen de Şamiye'den cizili yiysen de ben kestirmi yersem çok mu dedi. La billah İbn el-Başa dedi. Hakkık dedi. Makineye yüklediklerini indirdiler.
Sizden aldığı huvayı, vergiyi geri mi indirdi?
Bizden değil, Türkmenin şeyinden.
Hacı Aluşan'dan.
Şu Naim, şu Harra, şu Battu, şu Ebu Sultan, şu yani şikil şikil.
Yani bunu Hacı Aluşan'dan biri böyle söyleyince onlar da mı indirdi?
Ha, geri indirtti. Dedi hakkık İbn el-Başa.
Yani burada Türkmenin sözü o zaman demek ki sözü önemliymiş ki onun sözünü yere düşürmemiş.
Hatta daha iyi yakında yemek edecek o Mişham'ın oğlu Muhammed ya İbn el-Başa ben netekadda andek. Netekadda andek Amşe Cerdün dedi. Amşe Cerdün de biz işte kocana dedik, babamın anasının adı Amşe.
Kocana.
Bu Cerdünlerden, isim adı Yavuzluk'tan.
Çok bir Yavuz muydu? Kocananız Yavuz muydu?
Yavuzdu. Hatta fazla Yavuzdu.
He. Misafirperverdi, Yavuzdu. Gelen misafirini ikram ederdi. Onun yanında mı yemek yiyelim dediler öğlen yemeğini?
Öğlen yemeğini babamın çadırında yedi. Çadırımız uzun. 3 direk.
Türkmenin lafına güvenerek, itimat ederek sözünü yere düşürmemek için Araplar, Arap aşiretlerinden aldıkları vergileri de indirdiler. Daha sonra da yemeği de sizin çadırda yediler. Peki vergi olarak ne alırlardı? Peynir mi alırlardı, yün mü alırlardı, para mı alırlardı?
Yok yok, para mara almadım.
Davar mı alırdı?
Yok.
Ne alırdı?
Ya?
Ne alırlardı ya? Huva.
İşte huva şey, davar alırlardı. Davar bes.
Yani kaç tane davardan mesela 1000 tane davar olandan kaç tane alır?
Mesela her evden bir tane.
Bir tane. İster çok ister az.
Her evden bir tane alırdı. Her aşiretten her evden bir tane alırdı. Türkmenlerden almazlardı ama.
Yok, billah.
Peki. Başka çölde ne gibi şeylerden?
Türkmenden almazlar, bir de Ne'im'den almazlar. Ne'ime de siyet derler.
Niye?
Şu, Türkmenler İbn-i Beşe.
Türkmenler İbnül Paşa derler, paşanın oğlu.
He, İbn-i Beşe. Bu dedelerin dedesi zamanında 3 tane şey Osmanlı paşalarından gelmiş. Bunun çadırına.
O yüzden bunlar
Bunun dedesinin dedesinin çadırına gelmiş. O zaman da acaba üç kurban boğulmuş, şeş etmiş. Birisinin adı Muhammed, birisinin adı Mustafa, birisinin adı da Ahmet. Bunlar paşalar. Demiş ya İbn-i Beş, ya İbn-i Huyd. Demiş oğlun derse adımızı vur demiş. İşte onların adını oradan.
Yani bu Arap vergi toplamaya gelen adam aşiret şeyhinin çocukları o Osmanlı paşalarının adına mı konmuş?
O Osmanlı paşalar acaba 200 sene mi olmuş, ne olmuş bilmiyorum.
Peki bu Araplar Türkmenlerden her zaman mı almazlardı, sadece o sefer mi aldı?
Her zaman. Her zaman almaz.
Demek ki o Osmanlı paşaları onları ziyaret ettiğinde hem çocukların ismini vermiş hem de şöyle bir şey demiştir. Türkmenlerden vergi almayacaksınızdır demiştir.
Öyle öyle.
Almazlar.
Almazlardı.
Çok güzel bilgiler, diline sağlık, çok güzel bilgiler verdin bize.
Kibar baba yiğitlerdi meşhur, kibarlardı. Kim? Adı Muhammed daha aklımda.
Peki. Ağzına yüreğine sağlık. Biraz da Muhammed Emmi ile konuşalım. Ondan sonra bitirelim. Şimdi Mehmet Emmi'ye tekrar döneceğim. Mehmet Emmi, çöle giderdeyiz.
He.
Sen de çöle gider miydin?
He, giderdim, aklıma gelir ya.
Ne yapardın?
Çocukla oynardık, ederdik işte. Şeyler.
Bak senin de buranda bir tane dövünün var.
He ya, ezeli adet bütün böyledi.
Peki sana da mı Arap kızları yaptı?
Çocuğun oldu mu illa Western Becker, illa olacak.
Bak hele. Niye bunu diyeyim, Arap kızı mı yaptı? Laf aramızda.
Böyle adetmiş böyle, bereketmiş artık.
Ya bak oraya geçeyim dakikada bir. Bunu diyeyim, Arap kızları mı yaptı, sen başka birine mi yaptın?
Bu da aklıma gelmiyor. Çocuk kanı yapmışlar yani, bilmiyorum.
He. Bak Müslüm emmi dedi ki Arap kızı yaptı dedi. Seninkinden mi bir Arap uyuması yaptı yoksa?
Müslüm emmin şey daha biraz hareketli, bu muştan aldı.
He.
Belki abi şu Heşan'ı baysı. O da gitti İstanbul'da hasar işte bu.
Hı.
Belki.
Peki ne çocuğu olan erkeğe bunu muhakkak yaparlar mı burnundan çenesine?
He ya.
Niye?
Böyle bereketmiş.
Yok yani evli olduğunu bilsinler de başka kızlar kendine yani gönlünü vermesin diye mi?
Yok yok, o küçükken çocuk kanı ya.
Ha erkek çocuğa.
He, erkek çocuk ya.
Ha ben zannedeyim sen evlendikten sonra yaptırdın.
Yok yok, küçük çocuk kan.
Ha bereket olsun diye.
Olsa ben yaptırmadım. Arap bu olmaz. Ya olmaz.
Sen çocukken yaptırmışlar.
He.
Dudağına da yaptırmışlar.
He. Sonra okuduk, o ettik. Osmanlı hocasında okuduk. Arap hocasında okuduk. Mektebi 5. 6. okuduk.
Hangi hocaydı? Hocanın, Osmanlıca okudan hocanın ismini bilir mi?
O Ahmet Hoca derlerdi. Ahmet Hoca.
Şeyden mi? Sandı'dan mı?
İşte bizim köylü Ahmet Hoca.
Takı Hoca vardı sizin köyde.
Ta Hoca var. Yok, onu kardeşim okuttu, Ahmet Rahmetli.
Değil mi?
He, Ta Hoca okuttu. İşte bu Ahmet Hoca okuttu.
Takı Hoca da bölgenin önemli alimlerinden, okumuşlarından.
He, musakkaftı o.
Bildiğim kadarıyla 4 dil biliyor.
He.
Arapça, Türkçe, Ermenice, Fransızca biliyor.
He. He, Fersice, Fersi bilirdi.
Farsça da biliyor. 5 dil.
Hatta bizi okuttu Fersice o zaman da.
Yani o zamanın hocaları 4-5 dil bildiğine göre yani günümüzün bir üniversite profesöründen daha iyiymiş.
He. Bizim hoca bir şey bilmezdi. Ben bir kağıt yazar, biz de onu kim yazarık, doldururuk. O zaman da böyle defterler yokturdu.
Takı Hoca'nın bahsetmeyin değil mi başkasından?
Parça parça kağıt alırlardı. Bize kurşun kalemi alırlardı. Böyle çenteler, kağıtlar, defterler yokturdu öyle.
Şimdi onu da beğenmiyorlar. iPhone telefon olmazsa okula gitmiyor. Yok araba istiyor, yok şunu istiyor, bunu istiyor.
Yok şimdi baba. Yok baba, yok yok. Onda ne vardı ne birer şey elektrik zibilden tamam hayaller tebrik eder. Elektrik işte onu yakarız, hoca işte onu yakar, biz de okuruk. İşte okuruk.
Ha, sen çok gittin mi çöle, bir defa mı gittin?
Çok gittim he, çok.
Çok gittin.
He.
Anam baban hepiniz gider mi?
He, hep biz giderdik.
Peki köyde kim kalırdı buraya evinize?
Köyde tarlamız yoktur bizim, emmilerimiz burada.
Ha, siz tarlanız yok diye göçebele giderdiniz, davarla geçinirdiniz.
He, he, he.
Başkalarının da davarları var mıydı böyle çölde bizim Türkmenler?
Davar ne gezi, şey ne gezi, bizi şeyde karşılarlar. Dağda karşılarlar iki habbe ayran için avratlar.
Oo.
Ayran ne gezi, yiyecek ne gezi, para ne gezi.
Fakirlik mi vardı?
Fakir, fakirlik ya. Çok fakirlik.
Yani sizin 1000 tane davarınız olduğuna göre o zaman durumunuz iyiymiş.
He,
Kaç tane deve vardı?
Onun iki deve vardı. Bu Efrek oğluna gittik. Orada batırdık geldik zaten.
Niye?
Bu Halep'in içinden Faraç'ta develerle geçtik.
Babul Faraş'tan?
Ha bu Faraç'ın içinden.
Babul Faraş'tan develerle.
Ben dağ aklımda ya, develerle.
Nereye gittiniz?
Efrin'den buraya geldik.
Nasıl batırdınız yolda ne diyor?
Orada mağaralarda davar yatar. Yaramadı. Yaylım da yaramadı. Hastalık geldi. Onda da böyle beytarı, doktor boktor yoktur. Öldü gitti. Hepsi gitti. Ha.
Baytar yoktu.
Davar da gitti. Biz artık mektebi terk ettik. Börü'de gittik. Suudi'ye gittik. Suriye'ye gittik. İşte çalıştık.
Hı.
Biraz birkaç hektar yer aldık. Fıstık ettik, zeytin ettik. Keşke de etmeyedik. Ha şimdi 10 sahibi de kalmadı.
Değil mi?
Bunlar hep şakarı, Eci buna çok yavuzdu. Çok yavuz bir aileydi.
Koca anan mı Yavuz'du?
Babamla emmi beslemiş. Bunu da ben bu arkadaşa hediye edeyim.
Bunu bana hediye edin.
Hediye olarak.
Ya kıymetli bu, kıymetli şey yani yeri boş kalır değil mi?
Bilmezdik.
Bana mı hediye ettin bunu?
Hediye ettik hediye.
Allah razı olsun.
Güle güle taşır, güle güle taşır.
Ben de bunu kabul ettim. Bu aynalı çuvalı Muhammed emmi bana hediye etti değerli izleyenler.
Ehlen ve sehlen, ehlen ve sehlen.
Gayrı bu canımdan bıktım. Hani
Evet.
Atana rahmet, sağ olasın. Eyvallah. Bir başka Kültür Elçisi programında görüşmek dileğiyle. Allah'a emanet olun.
anlıyor musun?